Merhaba arkadaşlar, bugün kedi oluyorum. Evet, cidden kedi olurum. İlk bir saçımı bir toplayacağım. Ay. Şuradan. Saçımı toplamam gerekti neyle? Evet, çok ayıp. Neyse tarayayım. Tüylerimi tarayayım. Daha videoya bir başlamadık, tamam mı? Abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Bu arada yani hastayım. Bu öksürüğüme bakın, az önce kök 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 öksürüyordum. Yani onun için yani her abone, yani her like bu videoya ve her abone geçmiş olsun. Yorumlara da geçmiş olsun yazın yani. Yoksa çok üzülürüm. Beni üzmeyin ya. Zaten çok az aboneyim. Öğretmeni bile zaten anca 5 günde geçtim. 5 gün dedim yani bir ayda. Bir ayda kanalımı açtım ya. Daha geçen gün anca 18 abone olduk. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçiyoruz. Geçiyoruz. Geçtik. Bugün çok canım sıkıldı. Mama istiyorum. Şuradan gidip mamamı çalayım. Evet, mama çalayım. Bu ne? Bu bir kamera. Şuradan gidip mama çalayım. Kamerayı da görmedim. Çok güzel. Çok güzel. Ne bu yapayım? Bu seni çok güzel. Oradaki de oyuncak mı? Hemen şu oyuncağı yırtalım. Oyna oyna oyna.